Arkadaşlar babam videoya like attı. Biz de kameraya yaptık. Biz de saç bakımı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Baba başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Hadi bakalım. Önce bir katman peçete lazım. Baba oradan bana peçete verir misin? Şunu diyorum.
Peçete alalım beyler. Buyurun Kumsal Hanım.
Anamla babam ne zaman mezarından çıkıp gelirse intikamımdan o zaman vazgeçerim.
Saçımızı saralım.
Hı hı.
Demedim.
Saçımızın üst katmanı gevşeteyim parmaklarımı.
Tamam.
Oldu. Şimdi sıra kaymakların alt çenesinin üst katmanları.
Tamam.
Bakın beyaz baba.
Tamam.
Aynı üstümdeki gibi aynı değil mi baba? Yani Minnie Mouse.
Evet. Evet. Minnie Mouse. Saçlarımıza yeni şekiller verelim.
Önce baba göz. Ama şekil öyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Şöyle olacak. O yüzden saçını yatırabilirsin.
Tamam. Hı hı.
Çok çirkin. Şöyle sarsak. Şöyle güzel olur mu?
Olur.
Ama babacığım şurayı biraz yırtalım, tamam mı?
Efendim. Sen bilirsin. Kuaför sensin.
Önce şu katmanlara biraz yapıştıracağız. Ama yapıştırıcı lazım değil mi?
Evet.
Maalesef değil.
Hayır, öyle yapma. Sakın Kumsal. <laughs> Sakın öyle.
Tamam yapmıyorum.
Tamam.
Tükürük de yapmış.
Böyle.
<laughs>
Ya baba yalamıyorum.
Yaladın, gördüm.
Yalamadım.
Sakın ha.
Yalamadım. Bak ıslaklık var mı?
<laughs>
Islaklık var mı?
Burnum ağrıdı Kumsal.
Islaklık var mı? Bakar mısın?
Hani bakayım. Yok.
Çok güzel.
Hadi hadi el salla, kapatıyorum.
Kapatma.
Neden?
Çünkü saç bakımımız bitmedi.
Bir el salla kameraya. El salla el. Bay bay, görüşürüz. Kumsal'ın videosunu likelamayı unutmayalım lütfen. Havalar güzelce daha güzel videolarımız olacak.
Evet.
Bay bay.